Tarihinde Çağlarca Dağ Köyü'ndeyim. Arkadaşım Burhan.
<laughs> Hazırlıyor.
Evet, kuzine sobaya girecek malzemeleri hazırlıyor. Tavuk butu. Ondan sonra patates, soğan, biber.
Hepsi var.
Bunları doğruyor. Şimdi kuzine sobaya pişerken de bunu çekmeye devam edeceğiz. Sağ ol Burhan'ım, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Pişsin ki pişince çekeceğiz daha dur. <laughs>
Dur sırayla canım, yavaş yavaş.
He.
Şimdi sayın izleyiciler, biz çekimimize devam ediyoruz. Burhan arkadaşımız kebabı şimdi fırına verecek.
Hasta bu ya.
Bu fırın özel fırın.
Ben bir şey diyeceğim.
Deme deme. Telefon çekiyor şey. Koy şimdi bunu içine güzelce. Bu fırının içine verir. Bu kuzine fırın. Her eve lazım. Suyunu, çayını, yemeğini yap, çayını demle, ısın, bulaşık suyunu yıka. Evet, şimdi pişmeye devam ediyor. Pişsin bakalım.
Ben ellem bir işen gelin.
Yansın yansın, aç aç biraz aç. Harlı yansın biraz. Tamam. Güzel. Sayın izleyiciler, şimdi kuzine sobadaki
Hasta bu ya.
etleri pişirmek için alt üst yapıyoruz. Daha güzel pişmesi için. Arkadaşım Burhan bunu güzel beceriyor.
Uzmanı.
Uzman, uzman. Uzman doktor gibi böyle. Şimdi biz bunu
İcabına bakacağız biraz sonra.
rakıyı dans ettireceğiz üzerinde şöyle. Olur herhalde değil mi yani? Bence olur.
Olur olur.
Biraz sonra pişti mi yemeğe başlarız. Evet. Kebabımız oldu. Kebabımız oldu sayın izleyiciler. Şimdi yemeğe hazır. Rakılarımız da burada. Bana çok az ver.
Sen yemesen de olur zaten, kokusu yeter sana.
Ben yemesem de olur. Doğru.
<laughs> Hiç yiyip de. Allah Allah. Sıkıntı yapar sende.
Evet. Haklısın arkadaşım. Doldur. Doldur arkadaşım, doldur. Üzerine soğuk suyu da at.
Şey de atayım mı lan? Patates atıyorum mu kenarına yer mi?
Ben mi?
He.
Yok yok, yeter bana, yeter. Çok çok çok. Bana verme, yeter yeter. Çok çok yeter.
Patates atıyorum içine diyeyim.
Yok yok.
Osman'a da pişenlerden koyalım şöyle.
Evet.
Gerisini geri koyacağım, azıcık daha olsun.
Bana iki tane bu yeter hocam.
Ne?
Domates bu.
Et mi?
Patates koyma bana. Ben şeker hastasıyım. Yiyeyim.
Koymayayım mı?
Patates koyma.
Bundan koyayım o zaman.
Başlayalım. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Soğan da domatesin de yenir. Allah Allah.
Yeter. Yeter hocam.